Burası Mustafabeyli'den Lale Gölü istikametine hızlı tren köprüsünden yukarı çıktık ve iniyoruz şu anda. Mustafabeyli'den çıktık Lale Gölü'ne ve oradan Küçüktüysüz ve oradan Büyüktüysüz'e istikametine geçeceğiz. Yani şu anda Mustafa Beyli'nin yazısındayız. Burada Mustafa Beyli'nin merası var ve karşıda da inekler orada merada otlanıyor. Bu şekilde. Şimdi Mustafa Beyli'nin merasındayız şu anda. Evet, şimdi burada şeye geçiyoruz. Hala daha Lale Gölü'ne gelmedik. Mustafa Beyli sınırları içerisinde ve Mustafa Beyli'nin merasında bulunuyoruz şu anda. Tabii bu yol güzergahı bizi Büyüktüyüz'e götürecek. Tabii yolların da iyi olduğu söylenemez. Yani maalesef yollar kötü. Elbette yollarda tabii daha herhangi bir şey olmamış ve bu Mustafa Beyli şu anda Lale Gölü sınırları içerisindeyiz ve bu topraklar Lale Gölü köylerinin ve Çukurova'nın bittiği yer de diyebiliriz buralara. Artık yani burada Çukurova toprakları diye geçiyor buralar ve burada Lale Gölü. Bu Lale Gölü tabii ki sanıyorum şeye bağlı. Adana'ya bağlı herhalde. Mustafa Beyli Adana'ya bağlı. Tüysüz Osmaniye'ye bağlı. Lale Gölü herhalde Adana'ya bağlı diye biliyorum ama yine de sormak lazım burayı.
Gerçekten güneşler tepemize, alnımızın çatına vuruyor. Burası Lale Gölü. Lale Gölü'nün sınırları içerisindeyiz. Böyle bu şekilde bir şeyimiz var. Buradan şimdi artık farklı bir beldeye geçiyoruz. Ve burası da Tüysüz. Yani eski ismi Tüysüz. Yeni ismi Türkmen Beldesi. Burası Türkmen Beldesi'ne geçtik. Şu anda buralar Türkmen Beldesi. Türkmen Beldesi 7000 nüfuslu Belde Belediyesi.